Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de aracımızı daha önceden de bahsetmiştim. Würth'ün silikonlu sprey ile göğüs torpidosunu sileceğiz. Ben bir miktar uyguladım. Eski hali bayağı bir kötüydü. Eski halinden de bir tane fotoğraf koyarım. Videonun başında görürsünüz. Veya şöyle söyleyeyim. Şu da eski hali. Uygulamayı görün. Biraz yakından sıkmanız gerekiyor ve silikonu güzelce yedirmeniz gerekiyor. Bu işlemi uygularken maske takarsanız iyi olur. Çünkü hoş bir kokusu olmasına rağmen bezle de sıktığınız silikonu komple dağıtmak için, yedirmek için üstünden geçtiğinizde şöyle bir parlaklığı oluyor. Bakın şurası mat hali ve bu parlaklığı daha önce ben bir kere daha yapmıştım bu işlemi. Yaklaşık bir, bir buçuk ay çok rahat bu şekilde götürüyor. Tabi sonra zamanla yavaş yavaş artık parlaklığı gidiyor. Bu da göğsümüz şu anda silmiş olduğumuz vaziyette. Çok yakından değil, çok uzaktan da değil. Aracın lastikleri dahil her tarafına sıkabilirsiniz. Görüyorsunuz yan göğüs. Hemen arkasından çok fazla kurutmadan bezle de güzelce bunu yayarsanız çok güzel bir şekilde parlatıyor. En azından diğerleri gibi. Bir tane kullanmıştım. Göğüsü buralara yapış yapış etmişti. Dandik bir şeydi tabi haliyle. Würth kalitesi her zaman ortada. Bizi izlemeye devam edin. Diğer videolarıma bakın. Aracın daha önceden de çünkü bir kalorifer peteği temizleme işlemi yapmıştım. Yavaş yavaş bakıyoruz işte. Arabamıza elimizden geldiği kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.